Bir tane kişiyi gösterir misin abi? Somunu gösterir misin? Verebilir miyim? Hocam gözünün beğendiği, gönlünün seçtiği hangisi ise vereyim. Bak kasada da verebilirim. Nasıl? İki, üç.
Bakabilir miyim? Şunların bir kapıda bir
Aynı abi bak, aynı bak. Kulağını açayım. Bey baba aynı. Hiç farkı yok. Gördün mü? Baba bak aynı, bu daha iri. Ben daha irisini veriyorum ama sen kabul etmiyorsun. Peki vereyim. Bir bu. İki bu. Kaç tane? Üç tane. Bir de bunu verelim. Onlar değil. Balığın yarısını ben ona aç.
Bu sene son beş senenin en bol palamut senesi. Ee, devamı gelecek diye bekliyoruz inşallah. Şu anda bayağı bereketli. Fiyat şu anda çok makul. Vatandaşın beklentisi biraz daha makul olması diye bekliyor ama e, bu rakamlar gerçekten makul fiyatlar. Vatandaşın beklentisi e, bu balığın taze olup olmadığı konusunda tereddütleri var. Fiyatının cazip olmasından dolayı insanların aklına farklı soru işaretleri geliyor yani. Ondan dolayı e, sıkıntılar yaşıyoruz. Bu balık e, diğer balıklara benzemiyor. Somon balığına ya da alabalığa, çupraya, levreye, hamsiye göre bir farklılığı var bu balığın. Palamut balığı biraz daha nazik ve yumuşak etli. Bu balığı insanların evde e, fazla yıkamamalarını tavsiye ediyorum. Sebebi e, iç organları ve kafası temizlendikten sonra olur olmaz e, içerisinde kan birikiyor. O biriken kanı balıktan arındırmak için yıkama işlemine maruz bırakıyorlar. Yıkama işlemine maruz bıraktıklarından dolayı da balık e, parçalanıyor. Parçalanınca insanların aklına farklı e, düşünceler geliyor. Nasıl? İşte balık bayat mı? Balık tazeliği kıvamında mı diye çok e, şeyler alıyoruz. E, Sorular alıyoruz. Bu balığın kendi özelliğinden kaynaklanan bir durum söz konusu. Bu balığı aldıktan sonra kanını sadece e, arındırmak için süzme işlemi yapmalarını tavsiye ediyoruz. Suyla birebir temas etmemesi gerekiyor. Solungaçlarının kırmızı olması ve balığın biraz daha diri olması yeterli. Bunun haricinde yumuşaklığı söz konusu. Yumuşaklığı balığın bayat olduğunu göstermiyor. Bu palamut balığına özel bir durum. Özellikle söylüyorum. Çünkü palamut balığında dediğim gibi başka balıklarda bulunmayan farklı bir e, gruplandırma da söz konusu. Yüzey balığı olduğundan dolayı eti yumuşaktır.